Evet, dağda bulduğumuz beş tane yavruyu Kayapınar köyünden Ali amcaya teslim ettik. Allah razı olsun. O da güzel getirdi. Kulübeye koydu onları. İşte bunları dağa bırakan da insan, böyle bakan adam. Bunlar da Ali amcanın torunu. İsim ne?
Mehmet Ali.
Mehmet Ali bak.
Hadi süt getirsene lan. Burada eneye bakıyor.
Şşt. Korktunuz mu? He? Korktunuz mu? Bak şu iyi ya, güzel.
He?
Bu beyaz yakışıklı.
He. Bak arada bir onunla şu iyice biliyor musun Eyüp abi?
İşte o yufka yürekli insan Ali amca.
Bak
Hemen süt getirdi.
bak.
Ha şimdi. Okusun artık.
Hı.
Dur oraya doğru iteyim sen şimdi.
Öğrenir, öğrenir.
Hah bak.
Bak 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 bak, bak nasıl.
Sarı.
Ben de bak.
O da geldi bak.
Gelse burada bak.
Gel bak, gel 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 bak bak bak.
Bak oğlum hadi bak.
Bak bak. Süt içiyorlar bak.
Şu bir de ne tatlı.
Ya.
Değil.